Herkese merhabalar arkadaşlar. Unity resmi olarak geldi. Unity'ye giriş yapmanız için tarayıcıdan DarkOrbit sayfasına girip buradaki benim gibi ilk defa aktifleştirecek insanlar için aktifleştiriyorsunuz. Daha sonra Unity'yi indirmeniz gerekiyor. Unity'yi indirdikten sonra arkadaşlar normal girişinizi yapıyorsunuz. Şimdi ben bir girişimi yapayım hemen. Ben yine burada Venüs'ü seçiyorum. Unity sayfamız geldi. Unity sayfamızda da görmüş olduğunuz gibi artık her şeyi düzenlemişler. Dört dörtlük değil ama güzel görüntüler var. Bilmiyorum sizleri de yeterli midir değil midir? Şimdi oyuna bir girişimizi yapalım. Oyuna giriş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi gayet akıcı. Şu anda oyunun sesi size gelmiyor ama bana yüksek şekilde geliyor. Hemen sesleri kısacağım. Daha sonrasında anlatmaya devam edeceğim. Görüntü kalitesi zaten görmüş olduğunuz gibi gayet iyi. Hemen bir F'ye basıp FPS'imizi kontrol edelim. Şu anda 200-300 FPS çok rahat alıyoruz. Gerçekten çok çok güzel. Şimdi arkadaş var yanında Star. O da Instagram kodu olduğunu söylüyor. Evet yap. Görev kulesine git. Görev kulesine gidelim. Minimap gerçekten o kadar küçük ki göremiyorum. Biraz büyüteyim. Zaten şu anda herkes büyük bir hevesle oyuna girdi. Şu an diğer global server gibi herkeste bir koruma kalkanı mevcut. Arkadaşlar açıklamaya bırakmış olduğum linkten direktmen gelip buradan indirebiliyorsunuz. Aynı zamanda tarayıcıdan Unity'ye giriş yaptığınız zaman oradan da indirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşımızın söylemiş olduğu Instagram kodunu kullanalım. Evet arkadaşlar, Unity özel vermiş oldukları bu kodu girdikten sonra kullan dediğiniz zaman size ekstra ödüller veriyor. Şimdi oyuna başlar başlamaz bize bir tane LF1 verdi, tamir robotu verdi vesaire vesaire, epey bir bize ödüller verdi. Neler verdiğini detaylı bir şekilde şuradan inceleyelim. 30.000 iridium verdi. İlk 5. seviyeye geldiğiniz zaman eğer ki başka bir serverda zaten geminiz varsa direkt 5. seviyeye atıyor. 5. seviyeye geldiğiniz zaman 3 tane LF4 veriyor. 2 hafta VIP, önemli olan burada Carbonite Diminisher veriyor. Güzel, gerçekten güzel. Unity'nin şu anda bu serverına başlamak gerekir mi? Başlanır mı? Orası meçhul. Size kalmış tamamıyla. Hemen şuradan alalım ödüllerimizi ve gemimizle çıkış yaptıktan sonra Diminisher'ımızı etkinleştirelim. Oyunda mısın sen şu anda? Tamam. Şimdi şu şekilde hemen gemimizi dizelim. Hızlı bir şekilde haritada biraz dolanalım. Sonra videomuzu bitirmiş olalım. Şu anda zaten herkes büyük bir heves içerisinde oyunda kasılmaya çalışıyor. Ama ben şu anlık bu ne modül vermiş ne Sentinel vermiş Yamato. Bu modülleri rastgele mi atıyor?
Rastgele rastgele. Ben denedim 5-6 farklı hesap, hepsi çöp.
Bana bir tane Diminisher modülü vermiş. Ne? Eksi 4 kaçırma 4 hasar. <laughs> İğrenç. Neyse. Şu anlık en azından 8 hasar için takılır. Farklı farklı hesaplardan gemi açabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda değerlenir mi bilemiyorum arkadaşlar. Denemekte fayda var. Sonuçta ileride sizin Avantajınıza. Bu videoluk şöyle biraz dolanalım. Sonrasında bir sonraki videoda bakalım neler yapacağız. Şöyle bir dolanalım. Karboniti de güzelmiş. Bak gerçekten Diminisher'ın karbonitini beğendim. Şekil duruyor. Yazıların fontları çok hoşuma gitmedi. Bazı yazılar şu anda hala küçük. Bilmiyorum gerekli bug fixleri yaptılar mı? Bu iris alanlar var. Irisleri de şeylerden mi veriyor? Görevlerden falan mı? Yoksa ya direktmen almışlar.
Yok.
Açık arttırma var mı? Var.
Açık arttırma var.
Bir saati var.
Oradan alan aldı. Zaten ilk saatlerde 100 100K krediye, 100 bin krediye falan alınıyordu.
İşte bayağı ucuza gitmiş oluyor. Şimdi burayı takip etmek gerekiyor. Burada sıfırdan başlar mıyım bilmiyorum. Şöyle biraz hafiften dolanalım. Sonrasında aslında neyse şurada bir iki ateş edip çıkacağım. Öbür gemimizi bırakıp burada sıfırdan kasar mıyız? Gelirseniz bir düşünürüz. Yani şu an bu FPS'e değer mi? Değer açıkçası. Ama bilemiyorum. Sunucuları da birleştirecekler mi? Bilemiyorum. Herhangi bir şey şu anda bilmiyorum. Zamanla hepsi açığa çıkacaktır. Yeni serverla beraber. Diğer serverlar kalacak mı? Ayrı mı olacak? O neymiş ya? Neyse. Ufak tefek bug'lar var. Onlar da düzeltilir. Sorun yok. Şu anlık güzel akıcı şekilde ilerliyor. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.